Son yıllarda atmosferin dışında bulunan sera gazlarının yoğunluğu çok fazla artınca ülkeler yenilenebilir enerji kaynaklarına yönelmek zorunda kalmışlardır. Ekoenerji sisteminin amacı temiz enerji kaynaklarıyla doğal çevreye zarar vermeden sürdürülebilir ve yenilenebilir enerji kaynaklarından yararlanmaktır. İşletmelerin mümkün olduğu ölçüde yenilenebilir doğal kaynaklara yönelmesi ve çevreyi ve atmosferi kirleten uygulamalardan kısa sürede geri dönmesi gerekmektedir. Bu bakımdan ekoenerji sistemine uygun faaliyet gösteren işletmeler hem sorumluluk bilinciyle hareket etmiş olmakta hem de rakipleriyle mücadele ederken bir adım öne çıkmış olmaktadır. Bugün resmi kuruluşlarda bu yönde yasal düzenlemeler çıkarmakta ve yenilenebilir ve sürdürülebilir enerji üretimini destekleyen teşvikler yürürlüğe koymaktadır. Ekoenerji belgelendirmesi için Ekomark'la çalışabilirsiniz.